Evet, aslında bu biliyorsunuz üçüncü maçımız Eskişehir'de. Ee, yine sonuçta bir iç saha maçı ve kazanmak istiyorduk. E, maça da iyi başladık, bir on on beş dakikalık periyodu. Ee, iyi geçtik, oyuna hakim geçtik. Ama tabii net pozisyona çevirmede iyi değildik. Ee, daha sonra oyunu Hatayspor açıkçası dengeledi. İlk yarının ortalarından itibaren e, çok pozisyona çeviremeseler de, biz de çok net pozisyon bulamasak da oyuna Hatayspor da ilk yarı ortak oldu. Ama ikinci yarı tekrar kontrolü elimize aldık. E, tempoyu biraz olsun yükselttik. E, ve e, bu dönem dönem baskı kurduk ve bir pozisyonda da e, Paz'la golü bulduk. Sonuç olarak bugüne geldiğimiz zaman en iyi günlerimizden bir tanesi miydi? Hayır, değildi. Ama e, biraz tam istemediğimiz oyunu oynarken de kazanmak, üç puan almak, e, bir sıfır öne geçtiğimiz zaman bunu koruyabilmek e, bence e, değerli. Çünkü geçen sene birçok maçta bu şekilde puanlar kaybettiğimiz oldu. Oyunu tutabilmek de dönem dönem e, başarı. E, dediğim gibi daha iyi olmalıyız, daha tempolu olmalıyız, daha akıcı oynamalıyız, daha çok atak yapmalıyız. Ama yine de e, bir tık altımızdayken de kendi tempomuzun kazanmamız çok değerli. Devam edeceğiz. Zor maçlarımız var biliyorsunuz. Lig hızla devam ediyor. E, hemen e, Konya'da artık Galatasaray maçının çalışmalarına başlayacağız.